Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pordileri şehrini izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Buradan şimdi e, abone like atıp abone olun. Bir bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse. Orada kanalım var arkadaşlar, izlerseniz. Orada çikolata yiyorum, şey diyorum. Evet arkadaşlar, konuyu değiştirelim. Hadi bakalım, videoya geçelim.
Köpek çetesi, bundan sonra bu şehirde yaşayacaksanız kurallara uymanız gerekiyor. İnsanlara saldırmak yok, tamam mı?
Kerem komiser ne diyor burada arkadaşlar?
Ve artık siz sokak köpeği değil, polis köpeği olacaksınız.
Yeni gelmiş bu video arkadaşlar, bugün bu.
Suçluları yakalamamıza yardım edeceksiniz.
Ne oluyor burada ya? Kerem komiser köpekleri toplamış.
Efekan gelmiş, ne yapıyor?
Kerem komiserim, ne yapıyorsunuz burada? Köpek çetesiyle sohbet mi ediyorsun?
Bakın arkadaşlar, şunun tipine bak.
Efekan, artık onlar köpek çetesi olmayacaklar. Polis köpek olacaklar.
Evet, bu çok mantıklı.
Doğru lan.
Bu sayede şehrimizi koruyabilirler.
Oğlum Rıfkı da olabilir arkadaşlar, Rıfkı.
Aynen öyle. Şimdi bize bir eğitmen lazım. Sizi eğitmesi için ve polis yapması için birini görevlendireceğim.
Efekan'ın köpeği Rıfkı.
Kerem komiserim, ben yaparım bunu. Köpekleri ben eğitirim. Lütfen beni seçin. Çok iyi eğitim veririm, söz veriyorum.
Arkadaşlar Efekan olamaz ki eğitim verir.
Tamam o zaman Efekan, köpek çetesini sen eğiteceksin.
Merak etme Kerem komiser. Hepsi çok iyi birer polis köpek olacaklar.
Ben arkadaşlar böyle bir video.
Göreceksin, bana güveneni boşa çıkartmayacağım. Hadi köpek çetesi, hazır mısınız?
Evet arkadaşlar.
Eğitime gidiyoruz.
Ama ben de eğitim alanında olacağım ve not vereceğim.
Hemen arkadaşlar Minecraft Pordileri şehrine.
Unutmayın bunu. Öyle her önüne gelen köpek
Arkadaşlar Minecraft Pordileri şehrinde eski videolar vardır. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim ama abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya yüz bin like gelirse, yüz bin like gelirse, iki yüz bin like gelirse ee, parti var arkadaşlar. yüz bin like da iki yüz bin, iki yüz üç, dört yüz bin like da bin like da. Evet arkadaşlar, şimdi videoya geçelim.
polis olamaz.
Neyse neyse, hadi eğitime gidiyoruz. Sizler için güzel bir parkur hazırlayacağım şimdi. Hasan Usta'ya süper bir parkur hazırlattım. İşte bakın.
Buradan
Şimdi köpek çetesi bu parkuru tamamlamaya çalışacak.
ay videoya
Neyse neyse, hadi eğitime gidiyoruz. Sizler için güzel bir parkur hazırlayacağım şimdi. Hasan Usta'ya süper bir parkur hazırlattım.
arkadaşlar şunlar mafya mafya ailesinin evi arkadaşlar, bakın. Minecraft Pordileri şehrinde neler var? Bakın arkadaşlar, bu mafyaların evi bu. Neyse videoya geçelim.
İşte bakın. Şimdi köpek çetesi bu parkuru tamamlamaya çalışacak. Öncelikle buradaki engelleri geçtikten sonra burada alttan sürünerek karşıya ulaşmaya çalışacaklar. Ve daha sonra buradaki dairelerin tek tek içinden zıplayıp geçmeye çalışacaklar. En son ise burada
Neyse arkadaşlar, bu kadar izledik. Videomuzun sonuna gelelim artık, şarjımız on bir.